Mi yaşıyorsunuz?
Ben Almanya'da yaşıyorum.
Ne kadar?
Türkiye'de maaşı 1700.
Oradaki maaşınız ne kadar? 1700 euro alıyor.
9 lira ev kirası verin. Burada insanlar lüks hayat yaşıyor. Git birhaneler dolu, git şeyler dolu. Daha bu hayat dolu mu?
Siz ne zaman geldiniz Türkiye'ye?
Ben her zaman gidip geliyorum.
Sürekli gidip geliyorsunuz.
Evet.
Buradaki insanlar Almanya'ya gidip gelebiliyorlar mı?
Burada gitseler bizim insanımız burada çalışamaz.
Niye? Siz orada çalışıyor musunuz?
Çalışamaz. Çalışıyorum tabii.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben inşaatta çalışıyorum. Bizim insanımız masa başına alışmış.
Uçak biletiniz ne kadardı gelirken?
Hı? Ya ne yapacağım uçak biletini falan ya?
Burada insanlar 250 euroya bir aylık geçimini sağlamaya çalışıyor. Siz buraya geldiğinizden beri ne kadar para harcadınız?
Ne tutacağım? Yok en fazla bir alacağım ya.
Ne kadar euro harcadınız mesela?
Ya ben niye fazla nedir? Ben lükse takılırsan tabii gidersin.
Ne kadar euro harcadınız?
Türkiye'de bolluk var, bolluk.
Siz Türkiye'ye geldiğinizden beri ne kadar euro harcadınız?
Bolluk var, bolluk. Boş ver, ne yapacaksın harcadım ha.
Buradaki insanlar 250 euro ile geçinebilir mi?
Geçinir niye geçinmez?
Bir ay boyunca bir insan 250 euro ile geçinebilir mi?
Geçinir, niye geçinmesin?
Geçinebilir mi?
Geçinebilir. Almanya'da millet çalışıyor.